Merhabalar gönül dostlarım, yayınıma, kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz, hayırlı geceleriniz, huzurlu geceleriniz olsun. Güzel bir geceden hepinize sevgiler, selamlar olsun. Nasılsınız? Umarım sağlıklı, huzurlu, mutlusunuzdur. Güzel bir geceden, huzurlu bir geceden hepinize sevgiler, selamlar olsun derken bu geceye özel güzel bir yorumla, kahve yorumuyla sizlerle beraberim. Her daim olduğu gibi niyetiniz niyetimdir, dileğiniz dileğimdir. Zamansız zamana niyetlendiğim bakımlarımı denk geldiğiniz zaman gönül rahatlığıyla izleyebilirsiniz. Bireysel danışmanlık vermekteyim. Gerek çalışmalarımla, gerek bakımlarımla size özel sorulara, size güzel cevaplarla birlikte uyumlanmalarımız artmaktadır. Benden özel danışmanlık almak istiyorsan 0538 312 18 77 bu numaradan WhatsApp'tan yazarak bizimle iletişim kurabilirsin. Gecen güzel, gecen huzurlu, bol olsun. Bakalım geceye özel bize telvelerim ve duru görü enerjilerim neler fısıldayacak. İlk harfim Rize'nin R'si, Adana'nın A'sı, <clears throat> Konya'nın K'si, G ya da yumuşak G, Manisa'nın M'si, O ya da Ö harfi, Zonguldak'ın Z'si, Hatay'ın H'si. 2, 4, 6, 8. Harflerimiz tamam. Şimdi niyetlerini, dileklerini tuttuysan sana özel, sana güzel bir bakım olsun. Hazırsan fincan görselini, fincan resimlerini de incelediysen bu bakım sana özel. Bu yorum sana güzel gelsin. <clears throat> Bir yaşadığın sıkıntı var. Bu sıkıntı bir kişiyle ilgili yaşadığın bir anlaşmazlık yüzünden sıkıntılı durumlar ortaya çıkmış ve sen bu sıkıntılarla şu an karşı karşıya gözüküyorsun. Endişelerim var gördüğüm kadarıyla ve istemeden de olsa yaşanmış bazı şeylerin yarattığı da sıkıntılar gözükmekte.
Bu bakımda sana hiç samimi gelmeyen durumlar var. Bu bakımda sana özel durumlar var. Samimi olmayan, anlaşamadığın, güvenmediğin kişilerden bahsediyor. Sonrasında samimiyetsizlik, güvensizlik zaten ortaya dökülecek. Hani şu anda netleşmemiş bir şeyler var ama sen bu olayları samimi görmüyorsun. Bu kişileri samimi görmüyorsun. Ama sonrasında ben hissetmiştim, ben söylemiştim, demiştim dediğin bir süreçte görüyorum. Yani bu kişilerin samimi olmadığı, bu kişilerin doğru olmadığı her şeyiyle ortaya dökülecek. Bazı gelişmeler var. Yaşanan gelişmeler seni endişelendirdiğini görüyorum. Çünkü içinden nasıl çıkacağını bilemediğin bazı konular var, bazı gelişmeler var. Hani önünü göremiyorsun net. Önünü göremiyorsun. Bu konuda sabırlı olman gerekecek. Biraz daha sabırlı olup ani kararlar, ani cevaplar vermezsen her şey netleşecek. Ama önünde seni bekleyen zorlu bir süreç görüyorum. Çünkü içinden nasıl çıkacağını bilemediğin bir süreçten geçiyorsun. Bu süreç işinle alakalıysa, maddiyatınla alakalıysa, bununla alakalı, bu süreci aşmanla alakalı bir yardıma ihtiyacın var. Bu yardımı bir kişiden borç olarak almalısın ama böyle bir şey zaten düşüncelerinin içinde varsa bu kişi sana şu anda uzakta bir kişi. Yani bir seyahat görünüyor. Ama sen duruyorsun, sana yardım eden kişi mi geliyor ya da sen yardım alacağın kişiye mi gidiyorsun? Ama yardım uzakta görünüyor, bilgin olsun. Böyle bir kenara oturmuşsun, tüm iyilikleri, tüm kötülükleri, tüm sıkıntıları, tüm olumlu şeyleri masaya yatırdığını görüyorum. Adeta masanın başında oturmuşsun, sıkıntılarını çözmen için ne yapman gerektiğini düşünüyorsun.
Zorda kalmışsın ama hızlıca senin sıkıntılarına ortak olacak. Ortak olduğunda da beraberinde çözecek bir kişi görünmekte ve bu kişinin sayesinde ikiniz de birbirinize sıkı sıkı kenetlenirseniz birlikte zorlukları aştığınız gibi mutlu, huzurlu bir döneme adım atacaksınız. Bu biraz senin çabalarınla, bu birazcık yardım edenin çabalarıyla sonuç çaba gösterdiğiniz konularda sıkıntılarınız çözmek mümkün olacak. Yani bu sıkıntıların üstesinden geleceksiniz. Yani birlikte ferahlayacaksınız. Bir yakınından ya da sevdiğin bir kişiden gelecek bir haberin var. Bu haber senin birileriyle olan ilişkilerini, bu ilişkilerine tekrardan göz atmana sebep olacak. Canım benim, aklındaki kişi, kalbindeki kişiyle öyle güzel bir iletişim kurulacak ki bu konuda var olan endişelerin sıfırlanacak. Ama ufak tefek pürüzler, sıkıntılar çıkarsa bunları gözünde büyütme. Sen içini ferah tut. Özellikle aklımdaki kişi, kalbimdeki kişiyle güzel bir iletişim görüyorum. Sevgilim dediğin kişinin, eşim dediğin, ruh ikizim dediğin kişinin sana olan sevgisinin çok ama çok güçlü olduğunu görüyorum. Hane içerisinde yaşanmış sıkıntılar gün gibi ortada. Ama sanki böyle tamam sıkıldığın ortada, üzüldüğün ortada ama artık bunalmaman gerektiğini, özellikle bu konuyla alakalı sıkıntıların geride kalacağını ve sana ferahlık verecek detaylar yaşanacağını görmekteyim. Yani inşallah feraha çıkacağınız bir dönem gözüküyor. Yapman gerekense aldım, kabul ettim demen.
Biraz dinlenmeye ihtiyacın var. Dinlenmeye ihtiyacın var. Çünkü yaşadıkların seni fazlaca etkilemiş. Sana fazlaca olumsuz olarak dokunmuş. Yorulmuşsun. Yorulmuşsun ama devam etmen gerekiyor. Devam etmeden önce kendini toparlamak için bir mola vermelisin can dostum. Önce kendini sev. Önce kendini sev, kendine güven. Kendine güvendiğinde içinde bulunduğun durumla savaşlarında başarılı olacaksın. Ve gerçekten sana doğruları söyleyen insanların yakalarını bırakma. Sana doğruları söyleyen kişilerin sayesinde hayatında değişiklik yapacaksın. Çünkü şöyle dönüp baktığımda içsel huzurunu kaybettiğini görüyorum. Ama bunun sorumlusu sadece çevren veya o kişi değil. Biraz da sen izin vermişsin. Hem kendi kendine kuruntular yapmışsın, endişeler yaratmışsın, hem de birazcık insanlara sen izin vermişsin. Artık bazı olaylara açıklık getirmen gerekiyor. Bu konuda da <clears throat> gelişmeler yaşayacağını, yani istediğin olaylarda durumu açıklığa kavuşturacağını, kavuşturmanın bir yolunu bulacağını söyleyebilirim. Şu andaki tutumunla ilgili değişiklik çok önemli. Özellikle uyum sağlaman, zor da olsa bu durumu çözmen ve en önemlisi de hangi yolu seçeceğin konusunda önüne serilecek fırsatlar var. Kendini çıkmazda hissediyorsun. Çıkmaz bir yolda hissediyorsun ve artık yeni hamle yapmanın zamanı gelmiş de geçiyor. Güçlerini yeniden harekete geçirme zamanın gelmiş can dostum. Çok fazla kızmışsın, çok fazla kinlisin. Bu kişiye şans vermek içinden gelmiyor. Ama bir şans tanımak istemezsen de son bir şans için adım atacağını, Bu konuda aslında kendini çok yıprattığını görüyorum. Ama biraz güvenmeye ihtiyacın olduğunu ve hayatına güzellikleri almak için bu yolu seçmen gerektiğini söylüyor benim bakımım. Yani bir tünelin içindesin, bir zor dar boğazdasın ama çiçeklerle donanmış tünelin. Hangi tarafa gidersen git her türlü mutluluğu yakalayacaksın. Ama 3 gün sonra, ama 5 gün sonra. Kaybetmekten korktuğun insanlar varsa kaybetmemek için kazanmaya çalışmalısın. Ama özellikle yaşayacağın bir olay var. Canını sıksa da sana gerçekleri, sana doğruları dobra dobra hissettirecek. Kabul edeceğin şeyler var. Destek göreceğin şeyler var. Kabul ederken de, destek görürken de bu süreçte ölçülü davranmaya, adil olmaya gayret göstermelisin. Yeniden başlasın, yeniden olsun dediğin ne varsa olacak. Özellikle heves değil, pişmanlık olmaması için çok net düşünmen gerekiyor. Bir ayrılık var benim bakımımda. Yaşanmış bir veda var. Bu aslında çok da böyle isteyerek ayrılma değil. Aslında çok isteyerek veda etme değil. Sanki zorunlu olmuş bir durumdan kaynaklanmış ve içinde bulunduğunuz durum nedeniyle kötü sonuçlar yaşanmış. Ve hala katlanılıyor ama kabullenilmemiş bu ayrılığa. Bu konuda olumsuzluk yaşasam bile karar verirken uzun vadeli verirsen kötülerden, kötü olaylardan, sıkıntılı süreçlerden kazanma fırsatını işaret eden durumlar var. Yani hayallerinde ne var? İşte o hayallerindekini yaşayacaksın. Özellikle Sana, kendine zarar veren düşüncelerden, seni yıpratan davranışlardan uzak durmalısın. Bu negatif etkilerden uzaklaşabilirsen emin ol, iraden de rahatlayacak, gücü de yakalayacaksın. Ama geçmişte yaşanılanlar hata olduğu, yani yapılan hatalar olduğunu net olarak görmekteyim. Kendi özgürlüğüne dikkat et. Kontrollerini yeniden ele al. Her şey güzel olacak. Ördüğün duvarlar var. Kendini korumaya almışsın ama ördüğün duvarlarını tek tek yıkacaksın. İçtenlikle yaklaştığın, ilerlediğin yolda büyük önem verdiğin takdirde içinde bulunduğun durumdan net olarak kurtulacak, sıyrılacaksın. Evet, yollarınız ayrılmış. Bir kişiyle yollarınızın ayrıldığını görüyorum. Ama nihayetinden kavuştuk, nihayetinden barıştık cümlesini yaşamak için kimle yolların ayrıldıysa, kimle barışmak istiyorsan bu enerjiyi, bu yıldızı yükseltip özellikle geri döndürme ritüelleri bu dönemde, bu süreçte çok etkili olduğunu görmekteyim. Yapman gereken, ilişkinde sıkıntı varsa inkar etme, kabul et. Yani kabul et derken meydan oku can dostum. İnanman gerekiyor. İnandığın zaman hani mutlu günlerin olduğuna, huzurun seni bulacağına, olmasını istediğin şeyin olacağına inandığın zaman ayakların yere sağlam basacak ve dinlersen anlayacaksın ve anlarsan değişeceksin. Değiştirdiğin konularda da huzuru, mutluluğu bulacaksın. Yaşanılanlar gün gibi ortada ama yaşadığın hiçbir şey boşuna değil. Yaşanması gerektiği yaşandı olarak düşün ve her yaşadığın olaydan da kendine bir pay çık. Ve sen çok fazlasın. Düşündüğünden çok daha iyisin. Öncelikle kendi değerini bil. Düşündüğünden daha iyisin. Düşündüğünden daha sabırlı. Düşündüğünden daha cesur. Yani kendi değerini bilmen gereken bir süreçten geçiyorsun can dostum. Yani yaşadığın acılı, sıkıntılı, zorlu bir süreci görüyorum. Ama Yaşadığın her acı sana deneyim kazandırdı. Yani büyüdün, yani olgunlaştın, yani farkındalığın arttı can dostum. Onun için iyi ki sen varsın. Ben öyle diyorum. Sen de bu enerjiyi çoğaltmak için yorumlara iyi ki ben varım yazıyorsun ve var olduğun için şükür ediyorsun. Çözümlerin gerçekçi olmalı. Çözümlerin net ve keskin olmalı. Yüzeysel çözümler getirdiğinde tekrar tekrar gündeme gelen sıkıntılar var. O konuda dikkat etmen gerekiyor. Ama bil ki sen nereden başladığını ya da nereden başlayacağını bilmediğin durumlarda karşındaki kişi, aklındaki kişi rüyalarında seni görüyor ve zincirlerini kırıp her şeyi yüzüstü bırakıp sana doğru gelmek istiyor benim bakımım. Şimdi şunu netleştirelim. Burada duyguları netleştirmek sizi birbirinize daha da yakınlaştıracak. Ama ben senin kendini eksik gördüğünü, hatta yetersiz gördüğünü görüyorum. Yeni hayat, şimdiki hayat. Yani artık duygularınla, düşüncelerinle kendini yarında hissedebilirsin. Artık hep yarınların olacak ve sürekli değişim. Değişmesi gereken sensin. Sürekli değişim, değişmesi gereken hayatın ve olumlu yönde değişecek. Hem hayatın değişecek hem de hayata bakış açın değişecek. Yeniden başlayacağın şeyler var. Yeniden başlayacağın şeylerde kendine, yani içine, iç sesine güvenmelisin can dostum. Işığını görüyorum, ışığının ışıkla parladığını görüyorum. Yeter ki sen bir şeylerle yüzleşmekten korkma. Yeter ki sen ardında bıraktıklarını düşünmekten vazgeç. Bazı olayları netlikle gördüğünde söylediklerimi daha net anlayacaksın. Hakkında hayırlısı olsun. Her şeyin en güzeli senin olsun dediğimiz bu kahve yorumunda Beğeni atan, yorum yapan, paylaşım yapan, alma verme dengesini koruyan tüm gönül dostlarıma sevgiler, selamlar olsun. Hayırlı gecelerin, huzurlu gecelerin olsun. Yeniden, tekrardan dediğimiz süreçse yarın sabah 9.30 olsun. 9.30'a kadar yeni bir yoruma kadar şimdilik hoşça kalın, dostça kalın.